Günaydın, hayırlı sabahlar. Canlar, iyisinizdir inşallah. Toparlamamışım, toparlamamışım. Ne yaptım? Yusuf'un kahvaltısını yaptırdım. Kendime biraz kahvaltı hazırladım. Sare'ye tost yaptım. Dur, biraz da ağlamasın diye çay koydum ona. Çaykolik yapacağım ya Yusuf'u, karar verdim. Hiç değilse benimle karşılıklı çay içecek bir dostum olsun, arkadaşım olsun, değil mi? Çay tiryakisi olsun. Al bakalım, yavaş yavaş içiyorsun, tamam mı? Bitirmiyorsun, karşılıklı içiyoruz. Ya ben çok e, aşırı önceki gibi kahvaltı yapmıyorum. Ne yiyorum? Bir yumurta yiyorum ama. Ekmek hiç kullanmıyorum ben bir aydır aşağı yukarı. Farkındasınızdır belki. Bilmiyorum, ee, ben de bir zayıflama bir şey oldum ama yemekleri kısıtlamıyorum. Ekmeği yemiyorum. Pilav, makarna yemiyorum. Mesela dün nohuttan yedim, nohut köftesi. Bekletince daha hoş oluyor, daha güzel oluyor. Yapışmıyor. Güzel de bir kabarma yapıyor kızartırken. Kabartma tozu koydum ya içine şey. Esra beğendi. O tarz şeyleri arada bir yapıyoruz. Elimizde malzeme oldu mu yani kalkıp da bugün nohut köftesi yapalım demiyoruz açıkçası. Doydun değil mi? Doydun tabii. Beyefendi doydu. Sare'ye de tost yaptım, yemedi hepsini. Sonra açılır o. Babaanne dedi kaşar şeyli. Kaşar da kaşar değilmiş biliyor musunuz? Açıklama yaptılar. Tost kaşarı diye aldığımız çok bizi yanlış bilgilendiriyorlarmış. O peynirlerin, beyaz peynirlerin bir şeyinden anlattı profesörler geçen akşam. Onu da dinledim de. Anam dedim. Demek ki tost yapmak için dilim peynir almamak lazım. Normal kaşardan dilimle kendi. Sadece Yusuf'un sorunu yerde bırakamıyorum. Bırakmak zorundayım. Hep de burada oturtturamam. Peşinde işte fazla iş yapamıyorum. Çünkü ya dolaba yapışıyor, dolaba da bir şey almadık. Şöyle koruyucular var nalburlarda. Dolap kapaklarını yapıştırıyor. Açamıyor çocuklar. Bu hafta alsınlar Esra da.
Yoksa o dolaptan hiç ayrılmıyor. Bütün içini boşaltır. Allah korusun eli kolu kesilir. Kırılması bir şey değil. Kırılan gelir yerine. Ay. Yavaş yavaş iç. Yavaş iç. O kadar da tiryaki ol demedim sana. Yavaş iç. Yavaş yavaş. Ver dinlen biraz. Biraz <laughs> dişleri var ya şimdi iki üç tane beyefendinin havasını atıyor. Şimdi alırsam kıyamet kopar. Alırsam kıyamet kopar. Biraz oturulacak gibi balkonda. Sonra bilmiyorum ne olur. Atma sakın, o şişiyor. Hı. Buraya koydum. Buna küçük kalem koydum ama şöyle küçük kalem var. İlk büyüklerde zorlanıyorsun ama ikinciler daha tecrübeli oluyor ya. Ablasından gördüğünü hep dikkat etmişim çocuklarda. Daha özgüven oluyor ikinci çocuklarda. Ay dün ne sıcaktı ya. Hele ikiden sonra bir hava döndü. Buralarda hiç durulmadı. Kapıyı bile kapatma içeri sıcaklık girmesin diye. Hı. Hı. Vereceğim. Dur. Al bunu sen. Al. Gel. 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 Biraz sen. Biraz sen. Vallahi iki tane kedi vardı küçük. Biraz yumurta ona, biraz ona. Paylaştık bir tane yumurtayı, ne yapalım? Gelmesinler buraya da sofraya. Normalde girmiyorlar. Yemek yerken herhalde kokuyu mu alıyorlar, ne yapıyorlar? Sıcak ya buralar, pek takılmıyorlar bize. Çocuk ne anlar boyamadan. Bak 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 bak.
Hı, doydun anlaşıldı. Al. Al paşa. Nasıl, güzel mi ama? Güzel mi ama? Beğendin mi? Öpücük ver. Babaanneye öpücük ver. Daha diyor bitiremedim dur diyor. Daha bitiremedim diyor. Hah. Al. Hah. Rahat bırakmıyorlar vallahi, rahat bırakmıyorlar. Bir şeye bir damlacık anında geliyorlar. Bahçenin içine koymuyorum balkonu. Alışmasın, orada bir yer yaptım arada. Suyu da doldurdum oraya. Zaten susuz bırakmıyorum bu havalarda hiçbirini. Ne köpüşleri ne kedi. Bak geliyor yine, bitirdi. Hah. Gelmiyorsun buraya. Buraya gelmiyorsun. Gelmiyorsun. Git. Git. Al. Gelmiyorsun. Gelmiyorsun, gelmiyorsun, gelmiyorsun. Gelmiyorsun. Gelsin mi Yusuf? Gelsin mi? Hı. Gelsin mi? Çok mu seviyorsun sen? Bebekler de çok seviyor hayvanları değil mi? Böyle sarılası geliyor. Hak vermedikleri için. Evdeki tartı da bir ta yüksek tartıyor, bir düşük tartıyor. Valla kilomu da bilmiyorum ama bir aydır da ben ekmek yemiyorum. En son Fatoş'ta yedim. Bir ay oldu Fatoş'a gitmeye. Çünkü bu hafta bir ay olacak. O da işe başlayalı bir, bir ay oluyor. Serap'ım canım. Telefonlara. O gün demişsin. Cevap vermedim, kusura bakma. Beş dakikada benim için çek, çekim yap demişsin de. Buradan iki buçuk saat Fatoş'un. Öyle beş dakikada yan komşu değil bir tane. Hele ben bu hafta hiçbir yere kımıldayamam. Çocuklarla birlikteyim. Esra sabah altıda kocasıyla işe gidiyor. Kaç dün akşam? Esra beş buçuk gibi geldi.
Bugün de dedi elleme anne, halıya gelince ben birlikte yaparız. Çünkü tek koltuklar kaldırılmıyor halı altından. Bilmiyorum başarabilir miyim, başaramaz mıyım? Deneyeceğim çünkü herhalde anladı deneyeceğimi. Çocuğu uyuttuğum saat, öğlen saati diyorum, bir koltukları havaya diksem, büyük halıyı çeksem buraya balkona, küçük halıyı sermem lazım artık. Zaten cumartesi de Arife, Allah izin verirse. Arife'yi görürsün. Bay, aa kırıldı. Kırılmamış da olabilir. Bunlar sağlam oluyor. Vallahi kırılmamış. Bunları makineye atacağım. Kırılmamıştır. Anam surata bak, surata bak. Surata bak. Ne sürdün ağzına burnuna? Dur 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 dur. Dur. <laughs> Sakal mı çıktı? Babası tıraş etti bunu da. Ne günü? Pazar günü mü yaptı? Pazartesi mi yaptı? Bir tıraş etti. Çok da düzgün olmamış olabilir ama yapacak bir şey yok. Ben şu şeyimi kaldırayım, tabağımı. Yürü. Zaten hepsini döke saça hallediyorum. Yürü bakayım. Ay ay ay, kedi devirecek. Nasıl ayağını taktı? Çocuktaki mücadeleye bak ya. Yan sandalyeyi devirecek. Bayılıyor. Ağır şeylerle uğraşsın. Oyuncaklarla değil. Vallahi ağır şeylerle uğraşsın. Şunları yıkadık. Vereyim bari. Al bu topla oynar. Bir sürü top var. Oyuncak var. Ama çocuk ya sandalyeyi ya sehpaya saldırıyor. Al. Ablanın eski oyuncağı. <laughs> Kuvvet denemesi yapıyor vallahi. Suyu da veriyorum. Kendi içiyor. Hiç zorlamıyorum. Şöyle mi oturayım bari? Yok, suyunu da içiyor. Çayını da içiyor.
Döksün. Hava sıcak zaten. İçeriye gireriz. İçeride de biraz oynatırım. Ben de mutfağı toparlarım. Kızım yememiş tostunu. İki damlacık böyle ucundan kıytırık kıytırık şey seyrediyor, çizgi film seyrediyor televizyonda. O açıldığı zaman çorbasını morbasını yutar. Bu hafta sonu bayram. Hani bir laf var ya, her zaman bayram diye. Allah'ım güle güle gitsinler kazasız belasız yola çıkanlar. Aferin sana. Aferin. O kırılmaz ama. Onu doğmadan önce Oya Hanım göndermişti iki üç tane. Böyle kırılmıyor bunlar. Biberon. İstediği kadar atsın. Hatta kıyafetlerini de bu yaz giydiriyoruz artık. Tam anca olmaya başladı. Kadın sadece takipçimiz tanımıyoruz hiç. Bir koli göndermişti hem buna hem Sare'ye. Allah razı olsun, bilmiyorum. Ee, bu ara YouTube'da da göremiyorum. Bu ara değil, bayağıdır göremiyorum. İnşallah iyidir. Benim bir de telefon değişince numaralarım gitti. Ne zaman değişti telefon? Bir buçuk sene oluyor hemen hemen. Demek ki bir buçuk senedir ben güncellemeyi yaptım ama tam olmadı. Herkes numarasını yazamadım. Gelmiyor çünkü. Onu babaanneni alacaksın. Traktör o herhalde. Bindirirsin, tarlalara gideriz. Bugün hiç yemek yapasım yok. Dolaptakiler bitsin. Nohut köftem var. üç üç altı tane ben kızarttım dün. Normal kıymadan da yapmıştım. Elime atmışken dedim sadece çocuğa yapmayayım. Dolapta bulunsun.
Bilmiyorum, çocuklar bir şey isterse ancak çocuklara hitap ederim. Kendimize yapar mıyım yapmaz mıyım? Şu anda hiç düşünmüyorum yemek olayını. Kafam şeyde kaldı, halıda. Halıyı kaldırmam lazım. Koltukları dikmem lazım havaya. Bir havalanması lazım odanın. Esra sildim diyor da silmiştir tabii ki kaldırıp da. Benim de biraz temizlemem gerekir. Boş duramıyorum, boş duramıyorum. Boş durdum mu kendimi gereksiz görüyorum. Yani sadece çocuğa bakmak olmuyor. Bir yerden ses geldi ama. Ne kadar çok nar çiçekleri dökülüyor ya. Ay baktım benim küpelimden de bir tane düşmüş çiçek. Bayağı açmış küpelim, kırmızı olan şey nar çiçeği olan ama çok harika açmış ya. Yerini sevdiler bu sene. Geçen sene yapamamıştım. Kurudu gitmişti. Şuraya koymuştum. Demek ki çok güneş yemiş. Oraya bu sefer domateslerle biberler yer değiştirdi. O oynasın dursun. Ben de çayımı içeyim. Küpeleri dedim göstereyim. Bayağı hoşuma gitti ya. Yer de- değiştirince gölgede demek ki küpeliler büyüyor. Şimdi pembeler de açarsa baksanıza biberlerim ne güzel açtı. Şeyleri, yaprakları, o tohum attıklarım. Ay şöyle çekeyim. Tam gözükmüyor. Tohum atmıştım bunlara. Acı biberi bahçeden yeriz inşallah bu sene. Yapmayayım yapmayayım dedim de yapmadan da olmuyor. Bir sebze yemeği yine de yapayım. Ne yapayım? İki tane kabak, iki tane de patlıcan. Sıvı yağıyla kavuracağım. Bir baş soğanla. Zeytinyağlı şeklinde.
Sare de beni tekrarlıyor. Dalga geçiyor benimle. Yusuf'un da yoğurdunu hazırladım da biraz dedim ısınsın. Yedirip uyutacağım. Öğlen uykusuna uyusun. Ondan sonra da bakarız ne yapacağız işlerimizi de. Benim vaktim işte böyle geçiyor. Çok da ince doğramayacağım. Dörde böleyim. Şöyle. Zaten bunlar küçülür. Şöyle tuz koydum suyuma. Ay, karıncalar üstümde dolaşıyor. Uçuyorlar tepeme. Çok küçük doğramıyorum. Kavrulurken zaten küçücük kalıyorlar. Şöyle iki patlıcan, iki kabak Esra ile ikimize. O da gelirse şimdi aç olur. Biraz ne var? Köftelerden var. Kesmiyor, kesmiyor. Şunu kullanayım ya. Daha iyi kesiyor. Elimi keser bıçak, sebzeyi kesmiyor ya. Benimkiler keyfi yerinde canım. Yusuf'un yavaş yavaş uyku saati geldi. Dedim oyalansın biraz, yoğurdu da ısınsın. Dolaptan çıkardım. Uyumadan önce az bir şey yoğurt yediriyorum ki rahat uyusun. Efendim? Çok yağlı da yemiyorum ben bu ara. Böyle sıvı yağ ile yapıyorum çoğu şeyi.
Bunlar suda bekler. Ben de onu uyuturum yemeğini yedirip. Bu iki dakikalık şey. Bir kuru soğan kavur. Salça koymayacağım. Üstüne yoğurt katıp da yiyebiliriz. Zeytinyağlı.
Yoğurt çorbası.
Olmaz mı? Olur. Ne istiyorsun Sari? Yoğurt çorbası isteyeyim mi sana? Yer misin?
Evet.
Tamam.
Yoğurt çorbası.
Tamam, hemen ısıtalım.
Yoğurt çorbası tarifi.
Tamam, sadece yoğurt çorbası ısıtacağım. Başka ne ısıtayım? Onun emziğini ver, onun uykusu geldi, geliyorum ben. Seni de yoğurt çorbalı vereyim, sen de ben onu uyuturken sen de yemeğini yersin.
Nasıl tarifi?
He? Laf yetiştiriyor bana. Ben bayağı da çöp çıktı. Torbaya doldurdum. Uyutunca bir atayım onları da dışarıya. Bidon var, büyük bidon var burada. Poşete koyup bidona dolduruyorum. Her gün atıyoruz ama her gün maşallah. Allah'ım inanmıyorum. Bir baş soğanım kalmış. Esra'ya söyleyeyim bir gelirken getirsin. Biraz soğanla patates alsın. Soğan patates oldu mu iyi. Evde garanti yemek. <laughs> Yağda oldu mu?
Makas.
Ne? Ben şu çocuğun bir sabunlayayım, soğan kokar şimdik ya. Hemen bulaştı. Sıcaklarda daha çok kokuyor. Ondan sonra çocuğumu yoğurdunu yedireyim. Uyutayım bebeğimi. Ben bebek sahibiyim. Ya bebeğim var benim.
Sesini duyuyorsunuzdur. Artık diyor gel babaanne diyor, gel diyor. İki lokma yedirip bunu da kavururum güzel kuru soğanla. Hiç su koymam böyle kısık ateşte. Üstüne de yoğurt koy mis gibi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere canlarım. İşte bugün sabahtan öğlene kadar yaptıklarım. Ne yaptın amat derler ya, hiç. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.